Merhaba arkadaşlar. Çok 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 uzun zamandır video çekmiyordum. Ee, yeni oyuna başladık. Bundan geldi. Niye ben yeni yüklediğim oyunları acaba e, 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 video çekerken yapmadım? Heyecanlıyım. Hoppale. Hoppale. Bunu alacağım. Bunu kullanacağım. Bunu kullanacağım. Bunu kullanacağım. Bunu kullanacağım. Ve hop. İşte en güçlü. Nereye? Ne oyun bitti ki? Nerede var bir tane? Neyse alalım. Ben göremiyorum nerede var. E hala bitmedi, bitti ki. Hı. Bitki bitmiş ama şey gelmemiş. Dur bitirme. Ping. Hop. Kuşları atıp isabetli atıp o kuşlu e, diğer diğerlerini düşürmeye çalışıyorsun. Sonlarda domuz. Sanırım. Ah be, şu balonlardan ah yaptık. Seviye bitirdik. Ve yeni. Ya. Bir, iki. Hepsi bitti. Bu ne? Kuş. Kuş zaferi. Vaa. Bu bin. Tut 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 tut. Ne hala seviye bitirdik neden? Evet. Kaçıncı bölümdeyiz anlayamadım. Ha, yeni kilidi aç, kilidi açmışız. En güçlü olan gelecek. Anne.
Bitti. Evet, çok hızlı bitiyor. Bir aydır yeni oyunu bulacağım bulacağım diye bu bekledik bekledik. Bekledik. Sonunda buldum. Seviye bitir gelmedi. Aa, fark etmedim, uçuyormuş. Bitirdik şimdi seviyeyi. İlerleyelim. Hoppala. Bunların hepsini al. O. Şuraya dağıtalım. Bunu al, bunu al, bunu al. Gitti ama. En yukarı da en nişan atacaktım ama olmadı. Şu kuş da uçsun. Uuu, uç kuş uç. Uy, çarpıştılar. Geldi. Ama hızlı bitiyorum. Şunları kaldıralım. Ay, bu da bitti. Ay. Şu kuşları atalım. Dur şunu. Ana. Bu geri mi geliyordu ya? Neyse. Şunu bir kaldırsın bakalım. Niye ikiden kaldırdı? Neyse. Şimdi video bitireceğim. Ama gündüz olduğunda daha bir şey çok videolar çekeceğim. Şu an akşam. Neyse, seviyeyi bitirelim ve kapatıyorum. Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı. Zaten dedim ikisi de aynı. Bay bay. Kendinize iyi bakın.